Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. 7 Haziran Cuma günü gelecek aktüel ürünlerimizin bir kısmını afişlerde sizlere tanıtmak isterim. Normalde bu herhangi bir reklamda falan gözükmüyor arkadaşlar. El ilanı dağıtımı olacak. Şöyle ekstra gelecek aktüel ürünler. 7 Haziran Cuma günü satışlarda olacak. Şöyle Bonero 10 parça tencere seti arkadaşlar. 10 parça dediğimiz alttaki tencereler ve kapaklar arkadaşlar. Şu kapaklarla beraber toplam 10 parça deniliyor. Fiyatı 3250. Bir daha gelmişti. Onun da açık bir videosunu çekip sizlerle paylaşmıştım. Erkenden gelirse tekrar bir videosunu çekip sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Bonero markasından 10 parça Nirvana tencere seti. Kredi kartlarına 6 taksit yapılıyor arkadaşlar. İş Bankası maksimum, Garanti World kartına ve Vakıf'ın World kartlarına 6 taksit seçenekleri var arkadaşlar. Toplamdan 10 parça. Şöyle hemen en küçük olanı 18 santimlik, bir sonraki 20 santim, 22, 24 ve 28 santimlik kalınlıklar mevcut arkadaşlar. 7 Haziran Cuma günü BİM'lere gelecek. 10 parça tencere seti 3250 arkadaşlar. Bir önce geleni görmek için kanalımda videosunu ekstra paylaşmıştım. Onlara da bakabilirsiniz. Yine 34 santimlik çelik tencere arkadaşlar. 20 litrelik. Normalde aşure zamanı gelen bir tencere ama bu sefer bayrama yakın 7 Haziran Cuma günü satışlarda olacak. Fiyatı 1100 lira arkadaşlar. 34 santimlik çelik tencere 20 litre. Ekstra gelirse videosunu çekip sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Yine 10 litrelik tek musluklu semaver arkadaşlar. Şurada görüldüğü gibi çaydanlık dahil değildir diyor arkadaşlar. 7 Haziran Cuma günü satışlarda olacak. Fiyatı 735 lira. Semaver 10 litre tek musluklu. Normalde 2 musluklu bir ara gelmişti. Şimdi tek musluklu geliyor. Fiyatı 735 lira.
Kapaklı sac arkadaşlar 35 santimlik 430 kalite paslanmaz çelik. Kapaklı saç. Fiyatı 350 lira. Peşin fiyatına 6 taksit yine oluyor arkadaşlar. Kulplu süzgeç 430 kalite paslanmaz çelik. 24 santimlik kulplu süzgeç. Fiyatı 215 lira arkadaşlar. 7 Haziran Cuma günü satışlarda olacak. Gelen aktüel ürünlerimizin videosunu ekstra çekmeye çalışacağız. Öncesinden çekip video paylaşamıyorum eskisi gibi çünkü ürünler bize biraz geç geliyor arkadaşlar. Ama gelen ürün olursa erkenden videosunu çekip sizlerle paylaşacağım. 7 Haziran Cuma günü aktüel ürünler satışlarda olacak. Çelik tencere ve 10 parça tencere seti baya bir rağbet görüyor arkadaşlar. Baya bir sorun oluyor. 7 Haziran Cuma günü satışlarda olacak. Almak isteyen arkadaşlar kendilerine yakın BİM'lere sabah erkenden. Normalde 9'da açılıyor her BİM. Yani şu tencere 10 parça tencereyi satın almak isteyen kişi saat 8.30'da BİM'in yanında olması gerekiyor. Tabi batı tarafı İstanbul, İzmir, Ankara gibi yerlerde daha çabuk gitmeniz gerekiyor ki orada daha çok sıra oluşuyor diyebilirim arkadaşlar. Videomuz şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ürünler geldikçe açık halini sizlere göstermeye çalışacağım. Herkese şimdiden hayırlı alışverişler. Kanalımıza destek amaçlı yorum yapıp abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Herkese şimdiden teşekkürler.